Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoya karşınızdayız derken bugün sizlerle birlikte İstanbulspor'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Milli takım teknik direktörü çok da önemli değil. Yedekleri kullanman lazım diyor da ben maçları tabii sadece önemli anları oyun yaptığım için Allah yanlış oldu.
The day is here. The match everyone has been talking about.
Neyse bu maçı oynayalım zaten, bir maç on dakika ya, olmaz ki.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. I'm Derek Ray, and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
bir iki gol atıp hemen simülasyona geçeceğim.
And we have more live action from the pre-season second group stage. Will he find the net? And a goal!
Bu bir.
That is a very bright start.
Neden simülasyona geçiyorum? Çünkü ben sadece önemli anları oynat yapıyorum normalde.
Perfect way to open.
Çok iyi oy yani çok iyi olarak değil. Ben şey edit yapmayı bilmiyorum.
one nil then.
Edit yapmayı bilmediğim için de ben videoyu nasıl çekiyorsam siz de öyle izliyorsunuz.
Harrison Holgate.
Ve o yüzden ne yazık ki şey yapamıyoruz.
Jayden Stockley.
Tam oynayamıyorum maçları.
Well, on you go, says the referee. Advantage.
Afif, Emirhan, Chavez. Bunu da bildiğiniz gibi serbestten almıştık ve çok iyi bir oyuncuydu.
Oh, no stopping him.
Güzel bir çalım.
And space available inside.
Ah be!
But they dealt with the threat posed.
Yakındı. Hop. Çünkü şey olsa hem sıkılırsınız hem de bir videoyu ben on dakika yapıyorum genelde.
Akram Afif.
O yüzden bir video hani on dakika olduğu için sadece bir maç oynarız ve biter.
And support available.
Maçlar on dakika çünkü şeyde benim ayarımda.
This could be the equaliser.
Normalde on iki dakikada ben kısıyorum. on, on iki dakika fazla oluyor.
But oh, what an important save!
iki dakikadan ne olacak diyorsunuz yani iki dakika
How about that?
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there.
değiştiriyor bazen. Hafif güzel hareket.
They should be level now.
Hafif güzel çalım. Bu hareketi yapmak için R üç tuşuna basıyorsunuz top sektirmeyi.
Space on the flank. Could play it in. Intercepting it intelligently.
Çok kötü bir hareketti orada. Yukarıdan pas vermem lazımdı ama yukarıdan pas vermedim. Güzel hareketler. Engelledim.
Plenty of options. But they took care of the situation defensively. Free kick awarded then by the referee.
Çok fena faul. Sadece bir gol attım ama. Bu arada şey yorumlarda lütfen yazın, Fortnite videolarından sıkılıyormuşuz.
A really good pass.
Bildiğiniz gibi Fortnite videolarını biz yarım saat falan yapıyoruz.
Real chance.
Ah be Chavez.
And a decent save. Full credit.
Yani sıkılıyorsanız çünkü videoları daha kısa yapmaya çalışıyoruz. Zaten bir maç falan atıyoruz da normalde. Fortnite'ın bir maçı yirmi dokuz dakika falan sürdüğü için yirmi dokuz otuz.
Well, they're sitting ever deeper.
O yüzden çok şey yapamıyoruz. O güzel hareket.
Really good challenge.
Afif aldı. Afif sektirdi. Zarar Pasını güzel. Coley.
Well, making considerable progress with the ball. And a goal!
Ve gol.
They've increased their lead, and they don't want to be throwing it away from here. So back underway.
Buradan sonra hızlı simüle mi etsek?
But the
Evet ya, en iyisi hızlı simüle edelim. Çünkü yoksa işimiz zor. Ve dur.
That special and unbeatable feeling of match.
üç oyuncu aldık sadece. Forvet'im, yeni bir forvet aldık.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
O forvet zaten aslında bizimdi de kiralıktı yani.
I'm Derek Ray.
Hadi bakalım. Hedefimiz dediğim gibi İstanbulspor'a birinci olmak ligde ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Ve evet, savunmamızı yaptık. Faransa niye onlar hep hücum yapıyor? İşte normal oynayınca ben hata çıkıyorum ama böyle olunca pek olmuyor ne yazık ki.
He's beaten his man, but stout defending when it mattered.
İstanbulspor hücumu. Evet ya, bana bunlarla gel. Çok güzel bir pas. O sektirdi. Hayır ya. İstanbulspor tek başına koşuyor mu? Bir kişiyle mi? Hafif koşar ya.
Oh, in with a chance.
Hafif koşar. Hafif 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 hafif.
It's opened up for him, and the ball is loose.
Hafif.
In it goes at the second time of asking, but the goalkeeper won't be proud of that moment.
Ve gol. Güzel bir gol. Penaltı mı? Ne? Hayır, kadro değiştiremiyoruz burada. Ya penaltı ne ya? Hadi bakalım, sola atlıyorum.
And now to level the game. Oh no! Can you believe it?
Yes! Yes, yes, yes. Dışarı attı direkt. İstanbulspor tarafından uzun orta. Uzun bir orta gelmiş Afif'e.
Opportunity here. Oh, marvellous save. And a goal it is.
Budur. İkinci gol.
But in all honesty, the keeper should have done much, much better.
Onlar kırmızı kart yemiş. Farans için köşe vuruşu, tehlikeli bir pozisyon. Hadi bakalım.
Playing it in.
Hadi. Hadi kaleci, evet.
Well, no real accuracy and easy for...
İstanbulspor'un kontra atağı. Korneri kullandık, kurtardık. Şimdi kontra geldi. Chavez. Chavez'in sağ kanattan koşusu. Chavez bir tık yavaş galiba.
Crossing possibilities.
Güzel bir hareket. Alın şu topu. Ben onu atmamıştım ama.
And running it back.
Hadi bakalım. Ah be gitti. Koşamadım oraya doğru. İstanbulspor için serbest vuruş. seksen ikinci dakika son fırsatlarımız. Şuradan direkt şöyle bir pasımızı verelim. Aa, çok kötü gitti.
And there goes the final whistle.
Ve maç iki sıfır bitiyor.
And the
Dediğim gibi gen presinde topu kaptırdığın anda Allah ne verse pres yap.
after weeks of anticipation, we get to find out for real.
Benim taktiğim aslında gen pres. Ben tik tak oynuyorum da tik tik çok pas yapıyoruz.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
iki dokuz numara yan yana. Bu arada ben Fenerbahçeliyim bir de hani. Hadi bakalım, Fenerbahçe'yi yenmemiz bir tık zor gibi ama. Güçlendiğimiz bu aynen. Tadic kullanıyor. Pas verdi Tadic.
And space to cross it.
Lan durun, bu kadar da kolay yemeyelim.
Could be! And just over the bar.
Evet, Szymański uzaya attı. Bizim atığımız mı? Yine onlar.
Well, Fenerbahce sloppy in possession.
Kontra.
Here's Chavez.
Hmm. Olmadı. Yani hep Fenerbahçe'nin atak yapması çok normal. İlk maçı Fenerbahçe olması ama şanssızlık yani. İlk maça yenilerek başlarız ya da en, en iyi beraberlik yani en iyi.
Well, running room in the wide position.
Yenmeyi çok düşünmüyorum. Boşa kaydım.
Options in the centre. Element of risk there, but he's won the ball.
Kontra şansı. O nasıl hareket ya?
Dzeko.
Faul mi? Orada niye oyunu kesim orada? Gol yiyorduk az kala. İkinci yarı maç sıfır sıfır şaşırtıcı. Ama iyi yani böyle olması. Ah be.
Well, he stopped them in their track.
Faul değil mi? Fener için orta fırsatı. Beraberlik geliyor mu yoksa?
Szymański. Well, that is how to play advantage.
Çok fena müdahale.
And he's retrospectively awarded the free kick now, having tried to give them the advantage.
Kontra dedikten sonra faul geldi. Evet bu arada bayağı bir faul. Güzel, sert bir faul. Fener'in çok iyi hücum bak. Oradan girerlerse yedik.
Teşekkürler.
Salmayın.
Oh, blocked it!
Offside'miş zaten, engelledik ama. İstanbul çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mis gibi fırsat. Yok mu şansa bala yenmemiz? Kırmızı kartımız mı var?
Chance to play it in. Not a great pass.
Ne? Kırmızı kart yemişiz. İstanbul. Hadi bakayım. Atar mıyız? Atamayız. Olsun, bir ilk şutumuzu şöyle bir deneyelim.
Fazla bastım gibi. Yok beyaz bile basmışım.
And I think he'll be a bit cross with himself, base.
Fenerbahçe için köşe vuruşu. Bu da son fırsat. Bunu da kurtardık, kurtarırsak beraber kaldık da. Abi biz nasıl kırmızı kart yedik ya? Kim kırmızı kart yemiş?
And over comes the corner.
Oh, kurtardık.
And dealing with the danger.
Kontra.
Superb defensive judgment to end the attack.
Ferdi salmıyor ama. Lan. Ve çıkardım.
And a throw. And so the final whistle is sounded at the end of the game.
sıfır sıfır çok iyi bu arada. Çok iyi bu arada. sıfır sıfır çok iyi. De kim kırmızı kart yedi bizden?
Today I woke up breathing, functional I got a spring up in my step.
Kırmızı kartlı oyuncu var. Süper. Allah kahretmesin. En eksik pozisyonumuz.
Send you west, spectrum of reflect. You beg to differ 'cause you hold the fort.
Süper defans da yok ki.
Really, I'm impressed.
M D O getiriyor.
Best every single minute and the rest.
Bakalım bir kadronun yorgunluğuna göre kadroyu değiştiririz.
Still thirty and confused about
Orası bir tane maç yaptık da video on üç dakika oldu bile yani.
the yo girl, she raised the winner and a soldier. I love you's what I told her. I hope she knows.
Düşüneceğim. Gültekin ilk on bir oynamak istiyormuş.
Look at me
Hadi be oynasın bakalım. Gedikli zaten deli gibi yorgun.
saluting people, hoping that I won't. I'm floating round
Hani oynatmadıklarıma da şans vermek istiyorum. Nasıl oynuyorlar tam bilmediğim için.
the way it comes and goes. Stay for grub, I didn't rush. I hate it when she soaks. Late for lunch, up, I never say it's old. Yeah, we're just waiting for gold.
Erdoğan için yapılan teklif geri girilmiş.
One bar, I can make it cold. Bless microphones for a lifetime, never made it old. Shawshank Redemption, dig pipelines under warden's nose.
Oğlum, çift santrafor oynatalım o zaman.
Every single raised the question, all of these lessons we was taught or told. Used to have a holy
İkisi de oynamak istiyor çünkü. Çift santrafor taktiği yapalım.
and adorned with mold. Me and Dusky thunder and lightning, just like
Takım kadroları,
while I travel globe in lavish robes, my happy grabbing clothes, writing loads to grab your lobes.
yeni oyun planı,
Unruly scally, death on Savile Row. My future money's dust some investments that I haven't blown. This pure love I get from my kids, something I've never known. Light language, infinite scriptures, you're on a level low. Guess what I'm gonna do with my millions if I ever blow? Spend it all on N F Ts and then deface them all.
We always knew we'd be someone. The only problem is we never known who.
dizilişlerden hemen dört dört iki
Something to someone, to free your people up, whatever you
Rolanti. Aslında iyi M D O'larımız var. Rolanti'ye gerek yok. Düz istiyorum ben dört dört iki.
always try to be someone. The only problem is we never know who. Gotta be something to someone. To free your people up, whatever you do, whatever you do.
Dur ya dört dört ikiler yukarıda mı?
Today I woke up breathing, functional with feeling, and for that,
dört dört iki düz. Koli nasıl oraya geldi oğlum? Yaşar'la yer değiştir Koli. Yaşar çıksın yerine Gültekin gelsin.
Enlightened just like a stone would hold. While I travel globe in lavish trying to buy my happy rabbit robes, unruly scally death
Herkes doğru yerde. Tamam. Bu kadro... Uuu, elli gen olmuş kalecimiz. Bir de biz bu oyuncuyu altyapıdan çıkardık. Bütün herkesten daha iyi, on yedi yaşında.
blown is pure love I get from my kids, something I've never known.
Çift santrafor taktiğini kullanacağım.
Light language, infinite scriptures, you're on a level low. Guess what I'm gonna do with my millions? If I ever blow, spend it all on N F Ts and then deface them all.
A hundred seasons here scheming as I'm blowing.
Hadi bakalım çift santrafor taktiğiyle güzel bir oyun sunalım.
I'm trying to fly and saluting people, hoping that I won't.
Uuu, Kasımpaşa.
The globe, trackies on my puffer coat, I run it home. Tainted love, the way it comes and goes. Stay for grub, I didn't rush. I hate it when she soaks.
Hemen bakalım.
I never say we're just waiting for gold.
Önemli anları oynat.
The stadium is buzzing already and with good cause.
Bazılarınız önemli anlar sadece hücum oynat diyebilirsiniz ama önemli anlar sadece hücum yaparsak çok saçma sapan şeyler oluyor.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather. I'm Derek Ray.
Ne? Abi biz niye bu kadar çok penaltı yiyoruz? Düz atlayacağım bu sefer. Hiçbir yere atlamayacağım. Yukarı doğru.
Can he make it one nil? Well, the post getting in the way there.
Yes yes yes. Kenara dedim de yana atla, sola atladım en son ne olur ne olmaz diye.
Well, they can't quite take advantage in the end.
Abi kontraya verseydin bari ya. Kasımpaşa'nın kontra ama ya Kasımpaşa'ya kontra veriyorsun ama. Neyse olsun. Bir puanımız var en azından.
Oh, he's given the ball away.
Ben bunu ileride eğer doğru düzgün bir... Ne? Doğru düzgün bir şey olursam şey yapacağım. Canlı yayınlarda oynayacağız.
This to make it one nil.
Sağ gösterip sol atlama yok mu?
In it goes! Coolly converted.
Ama yani penaltıda iki tane nasıl penaltı yedik? Allah'tan kırmızı kartımız yok he. Attık attık dedik ve topu verdik.
Excellent defending.
Müthiş ya. Ha İstanbulspor hücumu. Tehlikeli pozisyon direkt ver onu. Al şöyle şunu. Hafif hadi hafif. Çek onu helal. Ya Emirhan ne yaptın be Emirhan?
Oh, that's a super piece of defending.
Ne yaptın be Emirhan? Kasımpaşa hücumu. Yenileceğiz ya bu gidişle. Fenerbahçe'de ikide bir şey oluyordu. Saldırı ol ya. İkide bir pozisyon oluyordu. Hadi.
Throw-ins given.
Çıkardık kurtardık. İstanbulspor hücumu.
Güzel pas. Güzel.
It's there for him.
Hadi.
Oh, good work to deny the opportunity.
Ama.
And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are concerned.
Korneri verin. Korneri versenize. Şaka gibi ya. Biz niye iki tane penaltı yiyoruz?
This was always going to be.
Çok saçma o yana hani önemli anlar olarak. Normalde full oynayacağım. Edit yapmayı bilmiyorum. Abi müthiş bir eşleşme ya. Oyuncuları araştırmışlar. altmış yedi gen iki milyon değer. Alamıyoruz. elli sekiz genç aslında alınır. Bir şey değil mi? Alınır. Alınabilir. Kırmızı kartı da bittiyse artık şu arkadaşımızın.
Think I fell in love with the lights at an early age.
Bakacağım, belki alırız o şeyleri.
Got two
Bu da bu videomuzun son maçı.
we bounce back, we move. Since back then I've had the groove. You take risks when you ain't got much to lose.
İleri dedi ama yani Trabzonspor mu?
Mapping, then we're back inside.
İlk maçlarda olmaz yani.
I remember I
İlk maçlar full büyüklere karşı. Sonraki maçta Galatasaray çıkar.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, as usual, is Stuart Robson.
Büyük ihtimalle ilk atak ayarlayacak çünkü onlar başlatıyor. Zaten onlar bizden daha da iyi.
And we've got
Ya bu arada Trabzonspor'dan veya Fener'den iki üç tane altyapı oyuncusu alınır. Fener'den İrfan Can Eğribayat iyi olur mesela.
corner kick played in. Chance maybe.
Helalsin.
Well, quite simply not precise enough.
Of. Ya niye hep Trabzon?
Every goalkeeper would expect to catch that one.
Helal. Oğlum bu kaleci nasıl bir şeymiş ya? İstanbulspor tek başına koşuyor. Kim koşuyor? Gültekin <laughs> işimiz var.
He's in behind.
Hadi. Hadi. Hadi.
And it's in!
Yes!
one nil. They breached the defence.
Şaka gibi ama Trabzonspor Uğurcan Çakır'a gol attı. Tribünler yıkılıyor. Tribünler yıkılıyor. Taraftar şokta. Kasımpaşa'da. Ya delireceğim ama yani. Tüküreceğim penaltınıza ya. Penaltıları kapat diye bir seçenek yok mu?
Chance to equalise here. And a goal!
Hayır ya.
He was composure personified, and he's done his job from the spot.
Ya penaltıları kapat yok mu oğlum? Bir maçta iki tane üç tane penaltı şutu yapılıyor bize.
Bu kadar saçma mantık yok ya. Kontra geliyor şimdi. Onuachu'nun boyu niye o kadar kısa? Boyun hatası falan mı? Onuachu, Onuachu'nun boyunu görüyor musunuz?
This looks promising. Well, it came to nothing in the end.
Ha, kontra atak işte. İstanbulspor tek kişi koşuyor olsun. Tek kişi koşularda yapabiliyoruz galiba. Hafif hadi hafif hadi hafif. Sana on numara mı versek? Sen bizim takımımızın Messi'si olduğun için.
Attacking with vigour. Can they take the lead?
Yes! Çok iyi paslaşmalarla gol.
And there is the goal to re-establish their advantage.
Tribün yine yıkılıyor. İkinci gol Trabzon'a. Trabzon'un kontrata bak. Böyle gol yesek bir şey de ama yani. Penaltıdan yiyoruz hep. Bir de penaltı yiyip kırmızı kart da yemiyoruz. İlk maçta yedik bir.
Enis Bardi.
Hadi bakalım. Çıksın o top.
Well, showing really good width here.
Çıkmadı mı ya?
Oh, it's a wild, wild bit.
Ya Fener maçından daha çekişmeye gidiyor nasıl, nasıl olduysa. İstanbulspor tarafından uzun orta mis gibi fırsat. Kim? Gültekin. Hadi bakalım Gültekin. İlk golü attın. İkinci golü de atarsın dedik ama olmadı.
Just the clearance that was called for.
Ah be.
And there it is, the final whistle.
Yes, yendik.
The home fans are going to be happy with this result.
Trabzonspor'u yendik. İlk galibiyetimizin Trabzonspor olması da bir değişik yani harbiden.
Well, it's been a very good start for them, and today they showed what a well-organised side they are.
Neyse arkadaşlar, yani bu videoyu da böyle bitirelim. Çok hızlı geçti zaman. Video yirmi üç dakika olmuş. Olsun. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.